Merhaba yoldaşlar. Metal İşçileri Birliği olarak başta ücretsiz izin saldırısına karşı direnen, mücadele eden ve kazanan Sinbo işçileri olmak üzere bütün direnen işçileri selamlıyoruz. Sinbo işçileri bir ay boyunca direndiler. Ücretsiz izin yasasının kaldırılması için direndiler. Sendikal haklarına sahip çıkmak için direndiler. Bir ayın sonunda ücretsiz izin süreleri dolmadan işbaşı yaptılar. Sinbo işçileri sadece kendileri için değil, sadece işe iade edilmek veya işe başlamak için direnmediler. Sinbo işçileri bütün işçi sınıfı adına direndiler. Sinbo işçileri bugün sermayenin elindeki en büyük koz durumuna gelen ücretsiz izin yasasının kaldırılması için direndiler. Bugün 2,5 milyon işçi ücretsiz izinlerle günlük 39 milyona mahkum bırakılıyorlar. Bugün 4 milyon işçi kısa çalışma ödeneğiyle sefalet ücretlerine, sefalet koşullarına mahkum bırakılıyor. AKP-MHP iktidarı çıkarttığı yasalarla, ücretsiz izin saldırısıyla, kısa çalışma ödeneğiyle, torba yasayla, teşviklerle vergi borçlarını, sermayenin vergi borçlarını silerek sermayenin hizmetinde olduğunu defalarca üstüne basa basa göstermeye devam ediyor. Hem de bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzıyla acı reçeteyi ödemek zorunda kalsak da bu uygulamalara devam edeceğiz diyor. Acı reçeteden bahsettiği aslında bugün işçi emekçilerin kesilen acı reçetenin ta kendisidir. O acı reçeteyi bizler yıllardır bu pandemi sürecinde, bu kriz sürecinde daha da katmerli olarak ödemeye devam ediyoruz. Sermayedarlar, sermaye sınıfı karlarını arttırırken, Sinbo sermayesi işçi alarak üretimini arttırırken bizler bu acı reçeteye mahkum bırakılıyoruz. Bu acı reçeteyi direkt bizzat işçi sınıfına kesilmeye devam ediyor. Ücretsiz izin saldırısına karşı sendika bürokratları, ücretsiz izin saldırısına karşı bugün birçok kesim hiçbir şey yapılamayacağını söylüyor. Pandemi sürecinde direnilemeyeceğini, pandemi sürecinde ücretsiz iznin de kısa çalışmanın da sermayenin hakkı olduğunu, patronların hakkı olduğunu söylüyorlar. Neymiş efendim? Yasal hakmış. Kim çıkartıyor bu yasaları? Sermayenin hükümeti, sermayenin iktidarı bizzat kendisi çıkartıyor, kendisi için çıkartıyor. İşçi sınıfı olarak bizler buna karşı direnmezsek geleceğimize, haklarımıza, özgürlüğümüze nasıl sahip çıkarız? Bizler bu saldırılara karşı direnmezsek köleliği kabul etmiş olmaz mıyız? Bizler bu saldırılara karşı direnmezsek zincirlerimizi kabullenmiş olmaz mıyız? Bizler köleliği kabul etmek istemiyorsak direneceğiz. Direnmekten başka çaremiz olmadığını öğreneceğiz, göreceğiz. Sinbo işçileri bize bunu gösterdiler.
Birçok işçi bugün sendikalaşıyor. Birçok işçi bugün ücretsiz izin saldırısına maruz bırakılıyor. Birçok yerde direnişler öne çıkıyor. Bu direnişlerde fiili meşru mücadelenin ne kadar önemli olduğunu Sinbo işçileri bizlere bir kez daha gösterdiler. Yasalardaki boşluklarla mahkeme salonlarında uluslararası sözleşmelere dayanarak mücadelenin bir sonuca vardırılamayacağını diğer direnişler nasıl gösterdiyse kazanımın da fiili meşru mücadeleyle olabileceğini Sinbo işçileri bizlere gösterdiler. Bu yüzden Sinbo işçilerinin direnişi çok önemli bir yerde duruyor diye düşünüyoruz Metal İşçileri Birliği olarak. Bu örneklerin çoğaltılması gerekiyor. Bu örneklerin yaygınlaştırılması gerekiyor. Bugün öncü metal işçilerinin, öncü işçilerin iş yeri komitelerinde örgütlenmesi, örgütlü gücünü göstermesi gerekiyor. Bugün sıkılı bir yumruk olmadıkça, bugün masaya yumruğumuzu vurmadıkça haklarımıza ve geleceğimize sahip çıkamayacağımızı her birimizin görmesi gerekiyor. Sinbo işçileri işte bize bunu bir kez daha gösterdiler. Pandemi sürecinde kazanılabileceğini, pandemi sürecinde mücadeleden başka çaremiz olmadığını bizlere gösterdiler. Sürekli olarak çıkılıyor ve bize maskenin, mesafenin, hijyenin ne kadar önemli olduğunu söylüyorlar. Evet, bunlar çok önemli. Pandemiden, salgından korunmak için bunlar çok önemli. Ancak şunu da görmemiz gerekiyor ki işçi sınıfı olarak pandemiden korunmak istiyorsak, işçi sınıfı olarak koronavirüsten korunmak istiyorsak örgütlenmeliyiz. Bugün bizlerin hayatları yok sayılıyor. Bugün bizler fabrikalarda hayatımız pahasına çalıştırılmak zorunda bırakılıyoruz. Bugün sermayenin karları artıyor, bizler koronavirüse yakalanıyoruz. Bugün koronavirüs artık bir işçi hastalığı haline gelmiştir. Fabrikalarımız virüsün merkez üssü haline gelmiştir. Pandeminin merkezi haline gelmiştir. Birçok fabrikada yüzlerle, binlerle vaka sayıları tespit ediliyor. Ancak üretim tüm hızıyla devam ediyor. Bugün görmemiz gereken en önemli şey de şudur ki pandemi sürecinde bizi koruyacak olan şey mücadeledir, direniştir, birliğimizdir, örgütlü gücümüzdür. Buna yaslanmadıkça istediğimiz önlemi alalım. Sermayenin karşısında güç olmadığımız sürece istediğimiz kişisel önlemi alalım. Bizler kazanamayız. Bizler mücadeleyi büyütmediğimiz sürece boyun eğmeye mahkumuz. Bu ücretli kölelik düzenine mahkum olarak yaşamaya devam ederiz. Buradan tekrardan Sinbo işçilerin direnişini selamlarken şunları ifade etmek istiyoruz. Fiili meşru mücadele hattı ile metal fırtınayı yaratan metal işçileri sendikal bürokrasiye karşı kendi örgütlülüğünü TOMİS'i yarattı. Tüm Otomotiv Metal İşçileri Sendikası metal fırtınanın bir meyvesi olarak mücadele sahnesine çıktı. Bütün metal işçilerinin buradaki bu sendikada temsil edilen devrimci sınıf sendikacılığı anlayışını daha da büyütmesi, bu sendikada vücut bulan fiili meşru mücadele hattını daha da büyütmesi, güçlendirmesi gerekmektedir. Tüm Otomotiv Metal İşçileri Sendikası tek başına sorunların çözümü değildir. Ancak temsil ettiği mücadele anlayışıyla işçi sınıfının mücadelesinin önünü açmaktadır. Buradan doğru Tüm Otomotiv Metal İşçileri Sendikası'na, Sinbo direnişlerine tekrardan mücadelelerini selamlıyoruz. Tüm işçi sınıfının mücadeleyle kazanacağını, bu pandemi sürecinde sermayenin nasıl bu krizi ve pandemiyi fırsata çeviriyorsa işçi sınıfının da mücadele bayrağını yükselterek kazanımla çıkacağına olan inancımızla, mücadele azmimizle tekrardan herkesi selamlıyoruz. Bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.